Selamünaleyküm. Ticaretin Müdürlüğü'nden geliyorum. Bir haksız fiyat etiket denetimi yapacağız.
Tamam.
Anadolu Ajansımızdan da yine bir basın veriyor yani. İki grup halinde. Şu şeylere de bakalım.
Aynen. Şunları bizim yayla.
Türkiye Yüzyılı hedefinin temel taşlarından olan Ticaret Yüzyılı hedefleri doğrultusunda Ticaret Bakanlığı olarak bir taraftan fahiş fiyat artışlarının olumsuz etkilerinden vatandaşlarımızı korumak için haksız fiyat artışları, diğer taraftan da fiyat etiketlerinde yer verilen göstermelik, aldatıcı ve yanıltıcı indirimlerin neden olduğu tüketici mağduriyetleriyle hem masada hem de sahada yaklaşan Ramazan ayı öncesi gerçekleştirdiğimiz yaygın, yoğun denetimlerimiz ile etkin mücadelemize devam ediyoruz.